Herkese selam, karanlık dünyamıza hoş geldiniz. Bugün masaya yatıracağımız isim, seri katillerin rock yıldızı, şeytanın ta kendisi, Ted Bundy. Bu adamın hikayesi o kadar çıldırmış ki aklınız duracak, tüyleriniz diken diken olacak. Hazırsanız ışıkları kısın çünkü bu videoda sınırları zorluyoruz. Ted Bundy bin dokuz yüz kırk altıda Vermont'ta gözlerini açıyor ama masum bir bebek sanmayın. Annesi ona ablam diye yutturuyor çünkü evlilik dışı çocuk skandalı o yıllarda bomba gibi patlıyor. Ama asıl patlama bin dokuz yüz yetmiş dörtte oluyor. Ted, Washington sokaklarında bir avcı gibi dolaşmaya başlıyor. Hedef mi? Genç, güzel, hayat dolu kadınlar. Peki bu adamı nasıl tanırsınız? Yakışıklı, düzgün giyimli, ağzı laf yapan biri. Ama işte şeytan ayrıntıda gizli. Kolunu askıya alıyor, koltuk değneğiyle "Ay yardım eder misiniz?" diye yalvarıyor. Bir kız acıyor, yaklaşıyor ve birden karanlık. Ormanda gözlerini açtığında Ted'in iğrenç oyunları başlıyor. Öldürmek yetmiyor, cesetlerle geri dönüp özel anlar yaşıyor. Evet, kulağa iğrenç geliyor çünkü iğrenç. Nekrofili mi dediniz? İşte Ted'in kartviziti bu. Şimdi sıkı durun çünkü sayı şok edici. Resmi olarak otuz cinayeti itiraf etti ama kulislerde fısıldanan gerçek yüze yakın kurban. Düşünsenize, bir adam yüz hayatı söndürüyor ve kimse şüphelenmiyor. Neden mi? Çünkü Ted bir kamuflaj ustası. Üniversite mezunu, politikada yükselen yıldız, komşunuz olsa ne tatlı adam dersiniz. Ama gece olunca maske düşüyor ve canavar ortaya çıkıyor. Ve işte bomba anlar. bin dokuz yüz yetmiş beşte Utah'ta yakalanıyor. Ama bu adam hapiste durur mu? Asla. İlk kaçışı. Bir film sahnesi gibi. Kütüphaneden atlıyor, dağlara koşuyor. İkinci kaçışındaysa Florida'ya damlıyor ve tam bir kaos başlatıyor. Chi Omega yurdu saldırısı duydunuz mu? yetmiş sekizde gece yarısı bir kız yurduna sızıyor. on beş dakikada iki kızı vahşice öldürüyor, diğerlerini yaralıyor. Kan revan içinde bir sahne. Yetmiyor, on iki yaşındaki Kimberly Leach'i kaçırıyor ve bu onun son hamlesi oluyor. Polis nihayet ensesine yapışıyor. Mahkeme mi? Tam bir şov. Kendi avukatlığını yapıyor, jüriye karizmatik gülücükler atıyor ama o elektrikli sandalye kaçınılmaz. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda idam edilirken dışarıda kalabalık toplanıyor. Bazıları ağlıyor, bazıları alkışlıyor. İnanılmaz değil mi? Ölmeden önce itiraflarını sıralıyor ama yarısını gizemli bırakıyor. Sanki beni çözmeye çalışın der gibi. Bir de çıldırmış detaylar var. Mesela o sarı Volkswagen Beetle arabası. Kurbanlarını bagaja tıktığı o araba bugün bir müzede, insanlar sıraya girip bakıyor.
Ya da şunu biliyor muydunuz? Ted bir keresinde kurbanının kafasını kesip evinde saklamış. Polisler bunu bulduğunda şok geçirmiş ve en korkuncu, idamından sonra hayran mektupları yağıyor. Kadınlar ona aşık oluyor, evlenme teklif ediyor. Bu adamın büyüsü neydi? Anlamak imkansız. Ted Bundy böyle bir manyak işte. Jeffrey Dahmer'ın yamyamlığı, Gacy'nin palyaço maskesi başka ama Ted'in silahı o şeytani cazibesi. Psikologlar sosyopat mı, narsist mi diye kafa patlatıyor. Ama bence o saf kötülük. Siz ne dersiniz? Yorumlara yazın. Bu adamın en korkunç yanı sizce neydi? Bir sonraki videoda hangi katili çözelim? Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü karanlık daha bitmedi. Görüşürüz.